O sesle. O sesle. Çünkü bir soprano aramışlar. Bir de bu ses benden çıkıyor. Bir de buradan çıkıyor. Mikrofonu da buraya tutuyorum. Niye solistim? Solist dediğin nedir? İşte karizmatik, sahnede işte Axl Rose'u düşün, Bon Jovi'yi düşün. Şimdi yaş ortalamasına göre hitap ediyorum. Onları da hatırla, hani karizmatik, sesi güzel, kadınların işte peşinde koştuğu, her türlü şey söyleyebilen falan filan. Beni o yüzden seçmediler solist olarak. Biri ölüyor, Yeşim iyi misin? Tutma kendini, gülsene, saçmalama. Gülün diye uğraşıyorum burada, kız kendini tutuyor manyak. Beni o yüzden seçmediler. Çünkü hepsi bir şey çalabiliyor, ben çalamıyorum. Bana dediler ki sen solist olur musun? Ben önce heyecanlandım. Vay olurum tabii ya falan. Sonra dedi ki belki üzerine. Abi hepimiz bir şey çalıyoruz. O yüzden dedi bizim de <laughs> bir şey. Ben önce anlamadım hani niye öyle dedi. Tamam ya falan dedim ama sonra beyni oksijen gittikçe ha evet ya ben şey yapamam. Zaten bir gün sürdü. O da çok komik. Anneannesinin evinde çalışıyor bak Berke bizim grup. Rock grubu The Time Machine grubun adı da. Anneannesinin evinde çalışıyoruz. Anneannesi ve kız kardeş birlikte kalıyorlar. Saçlar bembeyaz kadınların. Kadın geliyor bak arka odada çalışıyoruz. Ya bayağı baterisi var Berk'in ya. Bayağı bildiğin davul yani. Bateri bilmeyenler olabilir. Davul. Gitar bilmem ne, distortion açık, kolon var içeride falan. Ve anneannesiyle kız kardeşi kalıyor. Arada bir kapıyı açıyorlar. Açın açın oğlum rahat edin diye. Kadınların herhalde yaşlılıktan duymuyor ya. O yüzden rahatsız olmuyorlar. Benim işte o solistliğim bir gün sürdü. <laughs> Çünkü babam İstanbul'a kayıtlara gitmeme izin vermedi. Sanatımı engellediler. Bir gün sürdü ve o grupta gitar çalan Eray'mış o dublaj stüdyosundaki teknisyen. Ben onu hatırladım. Hep beraber bir A diyebilir miyiz? 3, 4. Evet. Bu kadar ölü seyirci görmedim hayatımda ya.
Biz de heyecanlıyız canım.
Evet. Okey, süper. Böyle duralım. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim öncelikle. Benim için... Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Benim için iyi bir gece oldu. Hani rahat rahat istediklerimi anlatabildiğim, konuşabildiğim. Hiç ummuyordum. Yine acaba böyle mi konuşurum diye endişelendiğim bir geceydi. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Ben her cuma, biliyorsunuz hani çoğunuza reklam <laughs> yaptım ama her cuma saat 8'de buradayım. Süper. Ondan sonra yenileri de gelir inşallah. <laughs> Her hafta böyle, ulan yine mi siz geldiniz ya? Yine Sıkılırım. Ben bir şey anlatacağım. Serdar diyecek ki merhaba mı dedi kıza. Böyle olmaz. O yüzden her cuma 8'de buradayım ve bugün 16 Eylül benim ablamın doğum günü. Gel. Sen de gel. Gel. Yüksek yüksek. Ya bırak tamam gel oraya gel. Bu da pastası. İyi ki doğdun Figen. İyi ki doğdun Figen. Doğdun. Ay. Organizasyon muhteşem. Tamam tamam.